Bugün havacılık tarihinde yeni bir devrin kapılarını açtık.
Hedefi Aselsan imzalı Murad Aesa radarıyla işaretledi. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Gökdoğan füzesiyle vurdu. Bayraktar Kızılelma bir ilke daha imza attı.
Dünyada ilk defa bir insansız savaş uçağı havadan havaya füzesini radar güdümüyle ateşleyerek bir hava hedefini tam isabetle vurdu.
Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar Kızılelma, Dünya Havacılık Muharebesi tarihinde bir ilki daha başardı. Test, Sinop açıklarında gerçekleştirildi. Merzifon 5. Anajet üssünden havalanan 5 F-16 savaş uçağı Sinop semalarında Bayraktar Kızılelma ile buluştu. Kızılelma, Murad Aesa radarıyla yüksek hızlı jet motorlu hedef uçağını takibe aldı. Hedefin radar tarafından işaretlenmesinin ardından kanat altında taşıdığı Gökdoğan görüş ötesi hava-hava füzesini ateşledi. Fırlatılan milli füze hedef uçağı tam isabetle vurdu.
Rabbimize şükürler olsun. Dünyada bunu başaran ilk ülke Türkiye oldu.
Kızılelma, hava-hava muharebesi yeteneğini kanıtlayan dünyada ilk ve tek platform olarak havacılık tarihinde yeni bir dönem başlattı.
Hava Kuvvetleri Komutanı olarak tarihi bir gün yaşadığımızı, ileride geriye dönüp baktığımızda bunun ne manaya geldiğini herkes tarafından daha iyi anlaşılacağı bir dönemin kapılarını açtığına inanıyorum.
Test, insansız bir savaş uçağının jet motorlu bir hedefi havadan havaya füzeyle vurduğu ilk başarılı test olarak tarihe geçti. Ayrıca Türk havacılık tarihinde ilk kez milli bir uçaktan milli hava-hava füzesi milli bir radar tarafından güdümlenerek hava hedefine karşı ateşlendi. Böylece hava-hava görev zincirinin tüm halkaları tamamen milli imkanlarla icra edilmiş oldu. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol tarihi başarıyı gittik, uçtuk, kitledik, vurduk, döndük mesajıyla paylaştı.